Efendim yeniden birlikteyiz. Bu bölümümüzde çevreyi konuşacağız. Hep söylüyoruz, söylemeye devam edeceğiz. Altını özellikle çizeceğiz. Isparta'da gerçekten çok önemli kurumlar var. Çok önemli işler de yapılıyor. Konuğumuz Optimum Laboratuvar Çevre Ölçüm ve Analiz Hizmetleri Genel Müdürü, Çevre Yüksek Mühendisi Zeynep Korkmaz. Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çevreyle ilgili önemli çalışmaları var. Özellikle biraz sonra konuşacağız kendisiyle gürültü, gürültü ölçümü ve benzer konularda Isparta, Burdur, Afyon'da bildiğim kadarıyla tek firma bu konuda akredite olmuş, onayını almış bir firma. Bunları konuşacağız, hizmetleri konuşacağız. Efendim önce sizi bir tanıyalım. Zeynep Korkmaz kim? Ondan sonra firmayı tanıyalım.
Tabii ki. Zeynep Korkmaz, çevre yüksek mühendisiyim. Lisans ve yüksek lisans eğitimimi Süleyman Demirel Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünde tamamladım. Meslek hayatıma Isparta Belediyesi'nde başladım. Isparta Belediyesi'nde çevre mühendisliği alanlarında görev yaptım. Isparta Belediyesi'nden ayrıldıktan sonra çevre yönetim hizmetleri kapsamında çevre danışmanlığı faaliyetlerimiz devam etti. Çevre alandaki faaliyetlerimize bir yenisini eklemek adına Optimum Laboratuvarı kurduk. Şu anda da çevre ölçüm ve analiz hizmetleri alanında faaliyetlerimiz başlamıştır.
Evet, yani hem çevre danışmanlığı yapıyorsunuz hem de şimdi asıl konuşacağımız konu gürültüyle ilgili hizmet vereceksiniz, doğru mu?
Evet.
Peki efendim Optimum Laboratuvar'a geçelim. Optimum Laboratuvarı tanıyalım. Bir kısaca anlatır mısınız? Ne zaman kuruldu, niçin kuruldu, hangi illerde hizmet veriyorsunuz?
Optimum Laboratuvar 2024 senesinde kuruldu.
Hı hı.
Şirketimiz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş, Türkiye Akreditasyon Kurumu tarafından akredite olmuş bir çevre laboratuvarıdır.
Şöyle yani laboratuvarı kurduk mesela. Ben gittim çevre mühendisiyim, kurdum, hemen bir laboratuvarı kurdum. Bu işi yapacağımız anlamına gelmiyor değil mi? Önce bir akredite oluyorsunuz, belli cihazları alıyorsunuz, akredite oluyorsunuz.
Tabii ki.
Ondan sonra diyor ki bakanlık evet sen bu konuda yetkilisin diyor.
Evet, öncelikle bir çevre laboratuvarı kurabilmek için Türkiye Akreditasyon Kurumu'ndan akreditasyon sertifikası almanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için de Biz ilk önce şirketimizi kurduktan sonra Türk Akreditasyon Kurumu'na akreditasyon sertifikası için başvurularımızı yaptık. Bununla ilgili gerekli olan altyapımızı hazırladık. Tabii bu akreditasyon süreci çok uzun ve emek isteyen bir iş.
Kolay bir süreç değil tabii.
Değil tabii ki. Çok uzun ve emek istiyor. Bu kapsamda gerekli olan altyapılarınız, işte personel ihtiyacınız, cihaz, donanım, bütün bunları sağlamanız gerekiyor. Bir de 17025 standardı kapsamında laboratuvarınızın tarafsız, güvenilir, doğru ölçümler yapabileceğini sizin güvence altına almanız gerekiyor. Bu kapsamda hazırlıklarımız oldu ve sonrasında Türk Hak Denetçileri geldiler.
Evet.
Laboratuvarımızı denetlediler. Bizim laboratuvarımız dokümantasyon 17025 kapsamında ve saha ölçümleri kapsamında, raporlama kapsamında bütün kapsamlarda denetimlerini yaptılar ve sonrasında da Türk tarafından da akreditasyon sertifikası almaya hak kazandık.
Akredite oldu. Yani izleyiciler, niye bunu <clears throat> söylüyorum? Çevre mühendisi olmanız, laboratuvar firmayı kurmanız yetmiyor.
Evet.
Dolayısıyla belli süreçler var. Çok ağır aslında süreçler. Bundan geçmeniz gerekiyor. Optimum Laboratuvar bundan geçti. Şu anda hangi ile hizmet veriyorsunuz veya daha bu fikir nasıl olur sizde?
Öncelikle bu fikir nasıl oluştu? Biz bu fikir aslında çok uzunca, yıllarca süregelen bir fikirdi bizim aslında düşüncelerimiz arasındaydı.
Hı hı.
Öncelikle bir fizibilite çalışması yaptık. Yani bu laboratuvar ilimiz için, bölgemiz için gerekli mi, ihtiyaç mı? Öncelikle bunu belirledik. Bu konuda yaptığımız danışmanlık işlerinden de gördüğümüz kadarıyla sanayicilerimiz, işletmeler, vatandaşlarımız çevresel ölçümleri kapsamındaki ihtiyaçlarında genellikle bir arayış içine <clears throat> giriyorlar. Yani bu kapsamda da mecburen il dışından hatta büyük şehirlerden laboratuvarlar gelerek bu ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Karşılıyorlar.
Biz de bu ihtiyacı hem bu ihtiyacı karşılamak istedik hem de ölçüm analiz laboratuvarları gürültü ölçümlerinde özellikle geldikleri zaman, şimdi gürültü ölçümleri gündüz, akşam ve gece 3 periyotlarda yapılması gerekiyor. Böyle olduğu için de tabii laboratuvarın burada hem yol masrafları var hem de konaklama masrafları var.
Yani düşünsene, Konya'dan gelmesinin masrafıyla Isparta'dan gelmenin masrafı farklı.
Tabii ki.
Bu açığı gördünüz ve bunu...
Farklı. Bu açığı gördük. Bu yol ve konaklama masrafları da ölçüm maliyetlerine yansıdığı için maliyetler artırıyordu sanayicilerimiz ve işletmelerimiz açısından.
Hı hı.
Bir de gelen laboratuvarlar Konya, İstanbul, Ankara, Antalya gibi büyük şehirlerden geldikleri için zaten oralarda bir iş yoğunluğu var. Bu laboratuvarlarımızın üzerinde zaten bir iş yükü var. Bizim Ispartalı vatandaşımız yani sıra beklemek zorunda kalıyordu.
Hem zaman bakımından bir sıkıntı hem de maliyet bakımından bir sıkıntıydı.
Tabii zaman kaybı yaşıyorlardı. Evet, bu çalışmalarımız sonucunda biz ilimizde ve bölgemizde laboratuvarımızın ihtiyaç olduğunu tespit ettik.
Şu an hangi bölge, hangi ile, tüm Türkiye'ye ama bizim kendi yakın bölgemizde ben yanlış bilmiyorsam Isparta, Burdur, Afyon'da yok galiba, teksiniz.
Şu anda bizim akreditasyon kapsamımız gürültü kapsamında.
Hı hı.
Gürültü kapsamında Burdur, Isparta ve Afyonkarahisar'da tek yetkili laboratuvar biziz bu üç il içerisinde.
Çok önemli.
Diğer illerimizde de akredite laboratuvarlarımız var tabii ki.
Var. Peki efendim, biraz daha konuyu açalım. Optimum Laboratuvar tam olarak ne iş yapıyor? Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
Optimum Laboratuvar biz çevresel gürültü kontrol yönetmeliği kapsamında gürültü ölçümleri yapıyoruz şu anda. Akreditasyonumuzu bu kapsamda aldık. Bu gürültü çeşitleri sanayi gürültüsü, inşaat şantiye gürültüsü, müzik yayından kaynaklanan gürültüler, çeşitli işyerlerinden kaynaklanan gürültüler, makine ekipmanlarda ses gücü seviyesi ölçümleri ve gürültü modellemesi çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Bu kapsamlarda faaliyetlerimiz var.
Hizmet veriyorsunuz. Şimdi bunu biraz açalım isterseniz. Çünkü biz sadece mesela ne geliyor aklımıza? Düğün salonu var veya eğlence merkezi var. Dibinde evimiz varsa bundan rahatsız olur. Hep böyle bakarız ama aslında öyle değil. Sanayi, inşaat, değil mi? Müzik, makine, ekipman. Başka neydi efendim? Çevresel gürültü modellemesi.
Gürültü modellemesi.
Şimdi çevresel gürültü ölçümü denildiğinde ne anlamalıyız? Bu konu niçin önemli?
Çevresel gürültü dediğimizde gürültü biliyorsunuz bir çevre kirliliği sorunudur.
Hı hı.
Yani bizim çevre kirliliği çeşitleri içerisinde yer almaktadır. Gürültü en başında insan sağlığına etki eden olumsuz bir faktör ve yaşam kalitesini olumsuz yönde etkiliyor.
Doğru.
İlk önce bu yaşam kalitesini artırmak için biz aslında çevre laboratuvarları ölçüm yapıyoruz. Gürültü insan sağlığını, yaşam konforunu ve çevresel dengeyi olumsuz etkileyecek düzeyde istenmeyen zararlı seslerin ortamda sürekli ya da tekrarlanabilir şekilde bulunmasına diyoruz.
Anladım.
Buna gürültü kirliliği diyoruz. Yani gürültüyü istenmeyen ses olarak da tanımlayabiliriz kısaca.
Tanımlayabiliriz. Şimdi efendim şunu bir açalım.
Hangi alanlarda gürültü ölçümü kapsıyor? Sanayi, bunları konuştuk ama biraz açalım bunları.
Tabii ki. Şimdi sanayi alanında neden gürültü ölçümleri gerekiyor? Çevre izin lisans yönetmeliği kapsamında sanayicilerimizin çevre izin belgesi alması zorunlu. Yani mevzuata uyum sağlamak için aslında bu gürültü ölçümlerini yaptırmak gerekli. Çevre izin belgesi alması aşamalarında biz akustik rapor hazırlıyoruz. Bu akustik raporla gürültü kapsamında çevre izin belgesi alabiliyorlar.
Anladım.
Bir de müzik yayın yapan işyerlerimiz. Bunlar kafe, restoran, otel, düğün salonu gibi müzik yayını yapan işletmeler müzik yayın izin belgesi alması gerekli.
Gerekiyor.
Bunlar da müzik yayın belgesi almak için gürültü raporu hazırlatmaları gerekiyor. Onlara da bu kapsamda raporlar hazırlıyoruz. Bir de şikayet durumları var. Şimdi şikayet durumlarında gürültü ölçümünün kapsamında olmayan işyerler, yani gürültü ölçümü yaptırması zorunlu olmayan işyerleri de dahil olmak üzere vatandaşımız hazırlamış olduğumuz gürültü raporlarını şikayetlerinde resmi delil olarak kullanabiliyorlar. Bunun için de gürültü ölçümleri yapıyoruz.
Yani şikayet edecek bir firmayı, işletmeyi, bir sıkıntı var. Önce size geliyor, gelip başvuru yapıp raporu alıp onunla birlikte şikayet edebiliyor. Doğru mu?
Bu şekilde de olabilir.
Olabilir ya da
Bu şekilde de olabilir ama vatandaşımız şimdi gürültü ölçümleri ile ilgili olarak bu konularda ilgilenmek istemezse, diyelim ki bir işletmeden kaynaklı bir şikayeti olacaksa, bu konuda bir rahatsızlığı varsa, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne şikayette bulunduğu zaman o işletme hakkında bir gürültü raporu hazırlatması gerekiyor.
gerekiyor.
Yani işletmede hazırlayabilir bu raporu. Ona göre de değerlendirme yapılabilir.
Peki bir işletme niçin gürültü ölçümü yaptırmalı? Ölçüm yaptırmayan işletmelere ne gibi riskler bekliyor? Ne gibi sıkıntılar bekleyebilir, oluşabilir?
Evet. Şimdi bir gürültü ölçümleri biraz önce söylediğimiz gibi mevzuata uyum için yaptırılması gerekiyor. Burada tabii ki mevzuatın istediği şartları sağlıyorsunuz. Şikayet durumlarında gerekiyor. Bir de ceza ve yaptırımları önlemek için gerekiyor. Siz diyelim ki bir işletme kurdunuz. O işletmenin çevre izin belgesi almak için müracaat edeceksiniz. Öncesinde gürültü ölçümleri yaptırırsanız işletmenizin eğer sınır değerleri aşan bir gürültüye sahipse bununla ilgili önlemleri alabiliyorsunuz.
Tabii. Doğru.
Bununla ilgili olarak işte bariyer, gürültü bariyerleri oluşturabilirsiniz. İzolasyon yapabilirsiniz. Bununla ilgili çalışma saatlerinde bir düzenleme yapılabilir işletmenin çalışma saatlerinde. Yani bu gibi önlemlerini önceden almış oluyor.
Yani cezai müeyyideyle karşı karşıya kalmamak için, ne bileyim daha büyük bedeller ödememek için daha önceden ölçüm yaptırırsanız önlemi alıyorsunuz, sıkıntı çekmiyorsunuz.
Evet.
O kadar net.
Bir de şu hizmetimiz var.
Buyurun.
Yeni bir makine üretecek diyelim ki sanayicilerimiz, işletmelerimiz yeni bir sesli çalışan bir makine ürettikleri zaman Bu makinenin ses gücü seviyesini belirlenmesindeki ölçümleri yapıyoruz. Gürültü ölçümlerini yapıyoruz. Yani makinenin etiket bilgisine yazılacak olan ses gücü seviyesi desibel cinsinden bunun ölçümünü yapıp raporlamasını hazırlıyoruz.
Çok çok önemli.
Bu da çok önemli bir konu.
Evet. Yani aslında şunu diyebiliriz. Müzik sesinden makine gürültüsüne kadar A'dan Z'ye ne varsa bütün gürültüyle ilgili ölçümde yapıyorsunuz.
Evet. Bir diğer konu da sesin açık alanda yayılımı, bu gürültü modellemesi konusudur.
Buyurun efendim. Evet.
Şimdi gürültü modellemesi neden gerekiyor? Bir işletme faaliyetteyken de, faaliyette değilken de. Diyelim ki yeni bir işletme kurulacak ilimize. Bu işletmenin daha hiç kurulmadan ÇED dosyası hazırlığında gürültü modellemesi çalışmaları yapıyoruz. Yani bu işletme kurulduğu zaman çevreye ne gibi etkiler yapabilir ve bu etkileri nasıl kontrol altına alınabilir?
Çok iyi.
Bununla ilgili bir gürültü modellemesi çalışması yapıyoruz. Yaptığımız gürültü modellemesi çalışmasıyla sanayicimiz önden bu gürültü tedbirlerini almış oluyor.
Çok önemli. Yani aslında sanayi bunu bilmiyor veya bilmeyebilir.
Evet.
Ama size geldiği zaman siz diyorsunuz ki sizin şu, şu, şu işi yapmanız lazım. Şu sıkıntılar olabilir.
Evet.
Ona göre de önlemini almanız gerekiyor.
Almış oluyorlar. Veyahut da sanayicimiz mevcut bir işletmesi var.
Almış oluyor.
Bu işletmesinde kapasite artışı yapacak.
Hı hı.
Kapasite artışı sonrasında da diyelim ki makine parkurunu artıracak. Veyahut da bununla ilgili farklı işlemler yapacak. Bununla ilgili olarak da tekrar gürültü modellemesi yaparak bu işin çevreye vereceği etkilerini biz belirliyoruz. Ona göre işletme önlemlerini alıyor.
Yani kesinlikle bunu öyle yaptırmak lazım. Siz daha iyi biliyorsunuz. Cezalar ağır çünkü.
Tabii ki.
Çok ciddi ağır cezaları var.
Evet.
Evet. Peki işletmeler size başvurduğunda süreç nasıl işliyor?
İşletmeler bize öncelikle bize her türlü zaten başvuru yapabilirler. Bizim internet sayfamızdan, telefon aracılığıyla, mail aracılığıyla bize başvuru yapabilirler. Nasıl bir süreç işliyor? Biz önce işletmemiz sanayi işletmesi mi? Bir müzik yayın yapan işletme mi? Yoksa bir yatırımcı firma mı? Yani bu bir yatırım mı yapacak? Öncelikle bir işin çeşidini bilmemiz gerekiyor.
Doğru.
İşin çeşidine göre kapsamını belirliyoruz. Yani bu işletmeye diyoruz ki eğer bir kafe, restoran açacak bir iş yeri ise müzik yayın izin belgesi alması gerekli. Bununla ilgili olarak da 1996-1 ve 1996-2 standardına göre ölçümler yapıp raporlar hazırlıyoruz.
Anladım.
Diyelim ki işletmemiz bir sanayi işletmesi. Bu işletme taş ocağı olabilir, beton santrali olabilir.
Olabilir.
Bu çeşitli işletmelerimiz sanayi gürültüsüne giriyorlar. Bu işletmelerimizde de TS ISO 8297 standardına göre ölçümler yaparak raporlar hazırlıyoruz. Akustik raporlar hazırlıyoruz.
Yani sektör neyse ona göre rapor alıyorsunuz.
Evet. Gürültü modellemesinde de ISO TS ISO 9613-2 standardına göre ölçümler yapıp ona göre bir modelleme çalışması yapıyoruz.
Çok iyi. Yani aslında çok sık gündeme gelen konular bunlar. Yani hem firmaların başını ağrıtan diyelim, hem vatandaşı rahatsız eden diyelim.
Evet.
Yıllardır konuşulan konu, sağ olun siz hizmet veriyorsunuz bu konuda. Peki Optimum Laboratuvar'ın hedefi ne var gelecekte? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şu anda biz gürültü kapsamında faaliyet gösteriyoruz. Tabii çevre laboratuvarları olarak bizim faaliyetlerimiz arasında başka kapsamlar da var.
Var. Ha, tek bu değil.
Tek bu değil tabii ki. Emisyon, imisyon, atık su, su kapsamlarımız da var. Biz ileride bu kapsamlarımızı genişletmek istiyoruz. Cihaz ve donanım ağımızı genişletmek istiyoruz. İstihdamı artırmak istiyoruz ilimizde. Bunun gibi hedeflerimiz var.
Yani gürültüyle aslında çevreyle ilgili her alanda danışmanlık veriyorsunuz ama resmi olarak akredite olmuş, onaylanmış gürültü konusunda raporlama işini yapıyorsunuz.
Evet.
Sadece bu gürültü değil, diğer alanlarda bu şekilde cihazları alıp akredite olup Isparta ve bölgeye bu konuda hizmet vermeye istiyorsunuz.
Hedefliyoruz, evet.
Peki size nasıl ulaşabilirler firmalar, işletmeler, vatandaşlarımız?
Bize ulaşmak çok kolay. Bizim web sayfamız var. Web sayfamızdan ulaşabilirler. Mail yoluyla, telefon yoluyla bizzat merkezimize gelerek ulaşım sağlayabilirler.
Merkez Vali Konağı'nın tam karşısı.
Evet, Vali Bey'in evin karşısındayız.
Tam karşısı, İstasyon Caddesi'nde tam karşısında Optimum Laboratuvar, evet.
Evet, evet. Evet, ulaşabilirler.
Peki <clears throat> en çok ne geliyor size? Onu merak ediyorum. Yani şikayet konusunda söylüyorum. Gürültü, yani düğün salonlarıyla ilgili mi geliyor, ne bileyim sanayiyle ilgili mi geliyor? Neyi görüyorsunuz? En çok şikayet halk hanginden daha çok şikayetçi?
Şu an şantiye gürültüsü alanında bir şikayet konusunda bir ölçüm yaptık. Şantiye gürültüsü, müzik yayın gürültüsü ve sanayi gürültüsü kapsamında şikayetler alıyoruz. Bir de komşuluk gürültüsü var.
Değil mi? Bir de o var. Onda ölçüm oluyor mu?
Şimdi komşuluk gürültüsü, o konu biraz farklı Şakir Bey.
Karışık, farklı.
Evet, şimdi bizim laboratuvarımız, biz çevresel gürültü kontrol yönetmeliği kapsamında faaliyet veriyoruz.
Hı hı.
Bizim çevresel gürültü kontrol yönetmeliğimiz de komşuluk gürültüsünü kapsam dışında bırakıyor.
Anladım.
Bu konu biraz da hukuki bir konu oluyor.
Vicdana kalmış bir şey değil.
Hukuki bir konu ama şöyle olabilir. Diyelim ki vatandaşlarımız bir komşu gürültüsü, yani bu süregelen, sürekli olan bir durumsa, böyle bir durumda eğer hukuki bir süreç başladıysa burada en azından içerideki sesin seviyesini belirlemek adına bir özel ölçüm yapılabilir.
Anladım.
Hani bu bizim önceki yaptığımız resmi ölçümler gibi olmaz ama özel ölçümle en azından o gürültünün seviyesini ölçebiliriz.
Ölçebilir.
Efendim çok teşekkür ederim. Unuttuğumuz bir şey var mı? İlave edeceğiniz bir şey var mı? Ben tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Çünkü
Çok teşekkür ediyorum ben de programınıza konuk ettiğiniz için, bizlere bu imkanı verdiğiniz için.
estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi şöyle yani insan hayatının konforunun artması, daha konforlu yaşamak için gürültü ve benzeri etkenler çok büyük önem taşıyor.
Evet.
Dolayısıyla evet bazen insanlarımız art niyetli değil, iyi niyetli ama elden bir şey gelmiyor. Bazen de duyarsız bir toplum halinde olduğumuz için o gürültüyle insanları rahatsız ediyoruz. Onun için bu ölçümler, yaptığınız işler çok kıymetli. Hem sanayici için çok kıymetli, hem hizmet sektörü için çok kıymetli. İnşallah sorunsuz olur ama böyle bir hizmetin ilimizde verilmesi çok bölge için, Isparta için çok önemli. Dediğiniz gibi başka ilden geldiği zaman zaman sıkıntısı var, hemen gelemiyor.
Evet.
Yol masrafı var, diğer masraflar var ama şu anda Isparta, Afyon, Burdur için tek yetkili firma Optimum daha az maliyetle, daha hızlı bir şekilde bu hizmeti siz veriyorsunuz. Çok sağ olun, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Evet efendim, Çevre Yüksek Mühendisi Zeynep Korkmaz konuğumuzdu. Optimum Laboratuvar Çevre Ölçüm ve Analiz Hizmetleri Şirketi firması Genel Müdürü. Altını çizelim. Yasal çerçevede bakanlık adına, doğru mu söylüyorum? Bakanlık adına ölçüm yapıp raporlayabilecek bir firma Optimum. Isparta'da, Burdur'da, Afyon'da bu yetkiyi almış tek firma. İster inşaat, ister müzik, düğün salonu, hizmet sektörü, ister makine, ekipman, ister gürültü modellemesi, bütün bunlar bu konuda yetkili. Bir an evvel, yani önceden yaptırın ki daha sonra daha ağır cezalarla, büyük sıkıntılarla karşı karşıya gelmeyin. Mehmet, beni tekrar alırsan bir konu var. Şeref Korkmaz, inşaat mühendisi kardeşimizin bir paylaşımı var bugün sabah. Onunla ilgili bir açıklama yapalım. Şimdi Şeref Bey biliyorsunuz inşaat mühendisi, İnşaat Mühendisi Isparta Başkanlığı yaptı. Gerçekten başarılı da yaptı. Direkliköy'le ilgili bundan 4-5 ay önce, belki daha uzun bir süre bir tartışma konusu olmuştu. Suyun aktarılması, baraja içme, Isparta içme suyuna verilmesiyle ilgili. Ne hikmetse anlayamadığımız bir şekilde hem muhtar hem köyün bir kısmı tepki gösterdi. Ve proje kaldı. Şeref Bey diyor ki, haklı olarak söylüyor bunu ve tebrik ediyorum. O suyun diyor Isparta'nın içme suyuna veya Eğirdir Gölü'ne fark etmiyor. Çünkü çok ciddi bir sıkıntımız var. Niye Eğirdir Gölü diyoruz? Eğer Isparta içme suyunu başka kaynaklardan sağlayamazsa gölden su alacağız. Gölden sağlıksız su alıyoruz. Temiz olmayan su alıyoruz. Dolayısıyla bu su şu anda Karacaören Göleti'ne gidiyor. Niye? Anlamsız, Benim anlayamadığım bir vatandaşın, köylünün tepki sebebiyle. Bu tepki niye oluştu? Aslında buraya bakmak lazım. Devlet diyor ki, arkadaş ben köylünün ihtiyacı olan suyu zaten vereceğim. Şebekeyi döşüyorum. Yani bu konuda Direkli köyün herhangi bir kaybı, herhangi bir sıkıntısı söz konusu olmayacak. Yani o suyu aldıktan sonra köylü susuz bırakılmayacak. Köyden artan suyu diyor, Isparta içme suyuna verelim diyor. Bu kadar normal bir şey, böyle yani olması gereken bir fikre vatandaş niye tepki göstersin? Niye tepki gösterir daha doğrusu? Bunu anlayamıyorum. Dolayısıyla şu an biz ciddi sıkıntı çekiyoruz. Ama bizim suyumuz, Direkli'nin suyu boşa akıyor ve Karacaören Göleti'ne gidiyor. Yazık günah değil mi? Bu Isparta'ya hakikaten ihanet değil mi? Direkli köylüleri Ispartalı, hakikaten saygıdeğer, çok iyi insanlar. Lütfen bu konuda artık destek versinler. Şunu da söylüyorum. Bu süreçle ilgili orada anlamadan, dinlemeden, yani o sürece destek verenler de var. Onu da anlamış değiliz. Anlamış değilim. Hakikaten anlamış değiliz. Çünkü çok kritik bir noktadan geçiyoruz. Susuzluk konusunda iklim değişti, ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Böyle bir ortamda neredeyse bir damla suyun önemli olduğu bir ortamda biz suyu ne yazık ki Isparta için kullanmıyoruz ve su neredeyse boşa gidiyor. Dolayısıyla bu konunun yeniden gündeme gelmesi lazım. Bu projenin hayata geçmesi lazım. Direkli halkımızın da, saygıdeğer halkımızın da bu projeye bırakın engel olmayı, destek vermesi lazım. Çünkü köyün kaybedeceği hiçbir şey yok. Zaten köylünün ihtiyaç duyduğu, köylüye ihtiyaç olan, lazım olan su zaten verilecek. Bunu da altını çizelim. Haftaya görüşmek dileğiyle.